Emerald Yeşil Işık Lazer teknolojisini özellikle bölgesel incelmede kliniğimizde çok sıkça kullanmaktayız. Bununla beraber birçok cihazımız olmasına rağmen Emerald'ın bize sağlamış olduğu bazı avantajlar var. Bu bir lazer sistemi olduğu için bu yeşil ışık lazeri biz istediğimiz her bölgeye odaklayabiliriz. Rutin olarak hastalarımızın en çok şikayet ettiği bölgeler karın bölgesi, basen, iç bacak bölgesini aynı zamanda kollara uygulayabilmekle beraber bölgesel ve küçük alanlara da mesela erkeklerde büyük göğüsler varsa göğüslerde küçültme ya da gıdı bölgesinde gıdı uygulaması, hatta bazen hastalarımız bize ayak bileklerindeki, diz üstündeki minik yağlanma bölgelerinden şikayetçi olarak gelebiliyorlar. Biz ışınlarımızı bu küçük bölgelere odaklayarak çok küçük bölgesel incelme alanlarına da sahip olabiliyoruz. Bu sayede bu bölgeleri de tedavi edebiliyoruz. Yani Emerald Yeşil Işık Lazer teknolojisi ile biz aslına baktığınızda uygun olan her bölgede bölgesel incelme sağlayabiliyoruz. Sırt en önemli bölgelerden biri. Yine birçok cihaz ile sırta uygulama yapamazken Emerald lazer ile sırt bölgesinde özellikle 4. seanstan sonra çok iyi sonuçlar alabilmekteyiz. Emerald Yeşil Işık Lazer teknolojisi yan etkisi olmayan ve bölgesel inceltme sağlayan en yeni teknolojilerden biri.